Herkese merhaba. Hepsiburada ile gerçekleştirdiğimiz güzellik sohbetlerine hoş geldiniz. Bugün ayda bir kere yaptığımız soru cevap videosunu yapacağız. Biraz önce sizden Instagram'da bana merak ettiğiniz soruları sormanızı rica ettim. Siz de sordunuz. Şu an rastgele açıyorum Ee, ve elimden geldiği kadar cevap vermeye çalışacağım. sekiz on dakikamız var. Ee, ne kadar cevap verebilirsem o kadar vereceğim. Peptit serumla birlikte diğer nemlendirici ve vitaminler nasıl kullanılmalı? Ee, peptit çok güzel ve güçlü bir içerik, bir amino asit ve cildin özellikle otuzlu yaşlardan itibaren kaybettiği sıkılığı, aslında nemi, elastikiyet kaybını yerine koyması için etkili içeriklerden biri. Peptit içerikli serumları güzellik rutininizin içine almalısınız ve nemlendiriciden önce kullanmalısınız ve temiz cilde sürmelisiniz. Hmm. Ameliyatsız yüz germe. E, bu ameliyatlarla ilgili çok sorular gelmiş. E, yüz germe ameliyatla olur. E, biraz e, evet meşakkatli bir ameliyattır ama benim tercihim her zaman e, ameliyattan yana olur. Daha kesin ve aslında kalıcı bir çözüm olacağı için. Güzel şeyler yazmışsınız. Çok teşekkür ediyorum. E, olmazsa olmazınız nedir? Bunu güzellik bakımım rutinimden cevap verecek olursam kesinlikle nemlendirici diyebilirim. Özellikle kırklarla beraber şu an kırk birim cildimin çok ciddi şekilde kuruduğunu hissediyorum ve nemlendirici artık benim olmazsa olmazım. E, sivilceli ciltler için hangi ürünleri önerirsiniz? E, sivilceli ciltler aslında e, sivilce önemli bir konu, başlı başına bir konu. Eğer hormonalse e, sürekli tekrar eden, özellikle çene bölgesinde tekrar eden sivilceniz varsa mutlaka bir hekime danışmalısınız. E, onun dışında eğer cildiniz yağlı, gözenekli ve yaygın sivilceli ise o zaman daha oil free nemlendiriciler kullanmalısınız. Daha hafif makyaj yapmalısınız. Cildinizin temizliğine daha çok önem göstermelisiniz. E, sivilceli ciltler aslında bir bakım rutiniyle çok da yatışabilir e, ciltlerdir. altmış yaş için olgun cilt e, neler önerirsiniz? E, altmışlı yaşlarda artık derimizin çok ciddi anlamda neme, kendi nemini tutmasını sağlayan içeriklere, anti-aging formunda aslında olan antioksidanlara, e, sıkılık yaratan içeriklere ihtiyacı vardır. Bununla ilgili her markada aslında e, birçok içerik bulabilirsiniz. İlave etmeniz bence en önemli gereken şeylerden bir tanesi anti-aging serumlar ve ürünler olabilir. Çantanızın içinde neler var demişsiniz. E, Yine güzellik açısından, yani bakım ürünü açısından bakarsam çantamda olmadan hani olmayan bir gün yoktur. Dudak balmı. E, mutlaka dudağım benim hafif nemli olsun isterim. E, çantamda mutlaka vardır.
İnce çizgilere krem önerisi. Aslında çizgileri kremle azaltmak veya açmak veya yok etmek maalesef mümkün değil. Ama çizgilerin oluşmasındaki en önemli faktörlerden bir tanesi aslında kuruluk. Bu yüzden cildimiz yeterli, yeteri kadar nemli olduğunda aslında çizgilere de müdahale etmiş oluyoruz. E, bu yüzden çizgiler için nemlendirici çok önemli. Nemlendiricilerin içerisinde özellikle hep bahsettiğimiz hyaluronik asit ve kolajen içerikler aslında derinin daha sıkı ve daha dolgun olmasını sağlayacaktır. Bu içeriklere aslında bakabilirsiniz. Hassas ciltler neler kullanmalıdır? E, bütün cilt tiplerini anlattığımız videomuz vardı. Galiba birinci ya da ikinci videoydu. Burada hassas ciltleri çok detaylı anlattık. Hassas ciltler zor ciltlerdir. Çok çabuk etkilenirler, çabuk kızarırlar, kaşınırlar, parfüm sevmezler, çok yoğun içerik sevmezler. Bu yüzden bütün markalarda var olan hassas ciltlerle ilgili aslında kategorileri tercih etmek hassas ciltler için çok doğru olacaktır. Çok fazla hırpalamayacak, üzerine gitmeyecek şekilde aslında davranmak lazım. Herkes kolajen kullanabilir mi? Yan etkileri var mıdır? Ee, tahmin ediyorum bundan bir önceki videoyu izlemiş olacaksınız. Kolajeni çok e, uzun uzun anlattık. Kolajen bir çeşit protein ve aslında e, derinin altındaki taşıyıcı sütunlar gibi cildin sıkılığını sağlıyor. E, kolajeni sağlıklı herkes kullanabilir e, ve aslında doğru formda kullanmalıdır da. E, kolajen bundan dört beş sene önce çok çok daha yeniyken bununla ilgili çok tereddütlerim vardı. Ama şu anda çok iyi formları var, çok iyi kullanılabilir formları var. Bu yüzden kolajen aslında bir çeşit yapıştırıcı, özellikle eklemler için de çok faydalı ve cildimiz için de çok faydalı e, ve depolanmıyor. Bu yüzden düzenli kullanmak gerekiyor. E, Bakım rutininize alabilirsiniz. Derma roller ile ilgili düşünceleriniz neler? Derma roller gibi cildin üzerinde kontrollü hassas e, hasar yarattığımız ve iyileşirken aslında kendini onarmasını sağladığımız, e, bu hasarla beraber bazı serumları, içerikleri deri altına indirebildiğimiz işlemleri seviyoruz. Fakat evde derma roller bence çok doğru bir iş değil. Bunu her seferinde tekrar tekrar söylüyorum. Çünkü diyoruz ya, kontrollü bir hasar. Bu kontrollü hasarı ancak bir uzman yaratabilir. Ki biz artık e, kliniklerde de derma roller değil derma pen kullanıyoruz. Ki bu iğnelerin derinin altına girdiği derinliği aslında hiç kimsenin el ağırlığına bırakmayalım. Kalem bunu kendi ayarlasın. Yani başa dönecek olursak evde derma roller kullanmanızı çok doğru bulmuyorum. E, cildi çok daha sivilceye, enfeksiyona yatkın, çoğu zaman lekelenmeye yatkın bir hale getiriyor. Yani aslında iyilik yaparken e, kötülük de yapmış oluyoruz. Ee, elektriklenen saçlar yok mu? Çaresi var mı? <laughs> Galiba paylaştığım fotoğrafta saçlarım elektrikliydi. Bununla ilgili çok, çok güzel serumlar var. Ee, özellikle argan yağı bir damla bile kullansanız e, saçınız kuruyken cildinizi çok güzel, pardon saçınızı çok güzel sakinleştirir. Yağlardan destek alabilirsiniz. Favori parfümüm. Benim favori parfümüm Dolce Gabbana Light Blue. Ee, kendimi bildim bileli galiba liseden beri aynı parfüm kullanıyorum. Ara ara biraz daha niş yoğun parfümler denemiyor değilim.
Çünkü aslında Dolce Gabbana, yani Light Blue'ya karşı o kadar alışığım ve normal dünya öyle kokuyormuş gibi geliyor. Çünkü çok kullanıyorum ve her yerde bu var. Her yere giderken kullanıyorum. O yüzden bazen böyle özel gecelerde insan kendini daha iyi hissetmek için biraz daha farklı bir parfüm kullanmak istiyor. Ama çok nadir değiştiriyorum. Gerçekten çok sık sık farklı parfümler kullanmıyorum. Saç dökülmesi için önerileriniz var mı? Saç dökülmeniz eğer kronikse, yani kontrol edemeyeceğiniz kadar çoksa mutlaka bir hekime, doktora gitmek lazım. Bir dermatoloğa ya da bir endokrinciye gidebilirsiniz. Çünkü saç dökülmesi aslında vücutta bazı minerallerin, vitaminlerin eksikliğinden, bazı değerlerin eksikliğinden kaynaklanıyor olabilir. Eğer böyle bir durum yoksa ve mevsimsel bir dökülme ise ben Hindistan cevizi yağı ile bakım yapmayı, biyotin takviyeleri almayı dönem dönem kendim için uyguluyorum ve çok faydasını da görüyorum. Biliyorsunuz çok sık saç kestiren biriyim ve çok da hızlı aslında uzuyor saçlarım. Çünkü bununla ilgili mutlaka destek alıyorum. Serumlar karma ciltlerde sivilce yapar mı? Serumlar karma ciltlerde sivilce yapabilir, evet. Çünkü aslında karma cildin belli yerleri diğer yerlerine göre daha yağlı olduğu için kullandıkları içerikler fazla gelirse sivilce yapabilir. Burada biraz daha aslında antioksidan dediğimiz C vitamini ağırlıklı serumlar kullanırsanız eğer karma ciltler e, iyi de gelecektir, sivilce de yapmayacaktır. E, Uğur yavaş yavaş bitirmemi söylüyor. Çok güzel mesajlar var. Hepsine çok teşekkür ederim. Ee, ben de sizi seviyorum. Ben de size karşı aynı şeyi hissediyorum ki burada hala varım. Ee, devam ediyorum. Bundan besleniyorum. Şunu söyleyerek kapatmak istiyorum. Son zamanlarda beslenme benim için çok önemli bir hal aldı. Bunu aslında kendimle ilgili bir e, otoimmün hastalığımdan dolayı yaptım. Fakat fark ettim ki ben yıllardır güzellikle uğraşan biri olarak her türlü cilt bakımı, her türlü uygulama, her türlü içerik, krem, her şeyi deneyen biriyim. Fakat ömür hayatımda cildimin en iyi olduğunu hissettiğim bir dönem yaşıyorum ve bunun da gerçekten beslenmenin çok önemli bir yeri olduğunu düşünüyorum. Çünkü diyoruz ya, kolajen önemli, hyaluronik asit önemli, probiyotikler önemli, bunların hepsi çok önemli. Evet. Ama eğer şeker ağırlıklı besleniyorsak, karbonhidrat ağırlıklı besleniyorsak gerçekten bunların çok ciddi bir şekilde yıkımı oluyor. Yani faydalanamıyoruz bile. Bu yüzden güzel olmak çok önemli. Çok seviyoruz güzel olmayı, iyi görünmek istiyoruz, sağlıklı görünmek istiyoruz. Sadece başkaları için değil, belki hatta hiç başkaları için değil, sadece kendimiz için. Ama burada ben kendi hayatıma kattım, siz de katmanız için söylüyorum. Lütfen beslenmenize biraz daha farkında olarak bakın ve e, sadece bu taraftan bile baksanız, yani kremler, kullandığınız kremler, aldığınız supplementlar aslında hiçbiri doğru beslenmediğiniz zaman tam yerine gitmiyor. Çok teşekkür ediyorum. Görüşmek üzere. İyi haftalar.